Türkiye yüzyılının başlangıcının bir seçimi var. Ben öncelikle şunları belirtmek isterim. Seçim kampanya dönemi boyunca bütün partilerin örgütleri, teşkilatları belli bir çalışmanın içerisindeydi. Tabii öncelikle kendi partim olmak üzere tüm çalışan, emek veren arkadaşlarımızı, teşkilatlarımıza çok teşekkür ediyorum. Büyük bir gayret, büyük bir özveri. Hepsi huzur içerisinde, güven içerisinde, öyle e, centilmence bir yarışın içerisinde oldular. Sandık görevlimizden ta Cumhurbaşkanımıza kadar bu silsilenin içerisinde olan tüm arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Zonguldak'ımızda hiçbir problem yaşanmadan bugün kampanya sürecinin sonuna geliyoruz. Bu çok önemliydi. Yani e, bir problem yaşanmadan sürecin tamamlanması çok önemliydi. Ben bu noktada hassasiyet gösteren tüm partilere de teşekkür ediyorum. Yarın da seçimimiz var. Sandık başlarında olacağız. Ben herkesi sandığa davet ediyorum. Yani herkesin iradesini sandığa yansıtması gerektiğini düşünüyorum. Biliyorsunuz Gazi Meclisimizde on dört Mayıs'ta milletvekillerimiz seçildi. Orada bir e, netice, orada bir irade tecelli buldu. Bu tecellinin aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı seçiminde de tekrar kendisini göstereceğine, hatta Cumhurbaşkanımıza olan e, güvenin, teveccühün artarak e, sonuçlanacağına bizler inanıyoruz. Yarın da sandık başında herkesin sandığa sahip çıkarak kimin hakkı olursa olsun o hakkını yedirmeden anayasal ve hukuksal süreçlerin içerisinde yine özgürce insanımızın oyunu kullanabileceği şeklinde sonuçlanmasını bizler arzu ediyoruz. Daha sonrasında da hiç boşluk vermeden çalışmalarımıza devam edeceğiz. Eksiklerimiz var mı? Bunları tekrar gözden geçireceğiz. Zonguldak adına da bütün Zonguldak, biliyorsunuz daha önce de bir çağrı yapmıştım. Zonguldak Birliği'nde, Zonguldak şemsiyesinin altında kenetlenerek tüm partilerin, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, teşkilatlarımızla artık Zonguldak'a hizmet etme vaktidir. Bu zamana kadar Zonguldak'ımıza hizmet eden herkesi şükranla anıyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Dünyasını değişmiş olanlar varsa da onları da rahmetle anıyorum. Tekrar bir oydan ne olur demeden